Evet. Şimdi bilmiyorum.
Neyle çekiyorsun?
Evet.
Onunla mı çekiyorsun?
Evet. Bu olmaz.
Tamam hadi. Akıntı var ya.
Hadi hacı hacı Şükrü hadi.
Hadi hadi yanına.
Ya orada deniz mi orası? Bir sonra kaya yok değil mi?
Yok yok yok. Yok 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 ileriye doğru.
Ya hadi İdris abi.
Ya Allah.
Ne biçim hemşerim seni. Of.
Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler. Hadi abi neyi bekliyorsunuz ya?
Hadi. Hadi Hamido.
Ne oldu bugün böyle ya?
Ya kötü yere gelmiş. Kötü yere buraya atılır mı?
Bak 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 bak. Baksana nasıl akıntı var ya.
Ay maşallah be, ne yapmadı be?
Hadi Hacı Musa.
Ya Allah!
Hadi.
Allah aşkına.
Ya hadi ya.
Akıllı adam yok.
Hüseyin bunlara ne içirdin sen ya? Allah aşkına ne içtirdin siz kardeşim ya? Geç abi geç.
Hadi Şirin Baba.
Kardeşim.
Hadi Şirin Baba'ya bak. Yavrum benim be.
Bak bak bak.
Saadettin abi bekleyelim demiştim sana.
Hadi. <laughs>
Abi bu ne ya? Hüseyin abi. Hüseyin abi girmeyin, harbiden girmeyin.
Hadi.
Ne oldu?
Hadi hemşerim Remzi Tiloli. Aslanım be. Hadi arkadaş hadi hadi. Sanki bunlara şey getireceğim ya. Abi Mevlüt yok. Hadi Mevlüt yok hadi.
Ya vallahi benim burada ne işim var ya?
Balina. Abdurrahman'a ne diyeceksin?
Abdurrahman. Bekliyoruz işte bak saat kaçta geldik buraya? Saat 7.30'da buradayım.
Hadi seni öpüyorum.
Sen neredesin?
Hadi kendine iyi bak.
Hadi bakalım Allah'a emanet.